Market olmasın. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte çiftçilik çekiyoruz.
Neredesin? Allah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası evimiz. Ben düzenledim çok yorularak.
Allah.
Hemen biz çiftçi olacağız ve burayı kullanan sahip biz olacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Tamam. <laughs>
Kardeşim hadi gel şunları sulayalım.
Allah. Ben çok küçükmüşüm. Dur ben kendimi küçük yapacağım. Bebek yapacağım. Bebek. İkimiz de yaşıyoruz. Kardeşim.
Ne oldu?
Neredesin?
Bitkileri suluyorum, havuçlar.
Kardeşim onları ben yapayım. Sen 2 dakika ekmek al gel.
Hayır ya, ekmek var bir sürü.
Var mı? Aa, bir bakayım.
Evet.
Şurada her varmış çok vallahi. İyi söyledin ha. Senin ismin ne olacak? Ceren. Ben.
İrem bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ben bu havuçları burada yıkıyorum, tamam mı?
Tamam, ben de kahvaltı hazırlayayım. Şöyle zencefilli içecek misin?
Hı.
Şu zencefilli.
Tamam. İçerim.
İçecek mi?
Evet içeceğim.
Tamam. O zaman şunu koyayım hemen. Neredeydi ya? Ha, şu dolaptaymış.
Ben de şunları yıkayayım. Ah.
Şöyle. Kahvaltı istiyor mu?
Ya sence? İstiyorum tabii. Kahvaltı istiyor mu diyor.
O zaman
Şu
lan ben ne yapacağım?
kahvaltı hazırla.
Tam da kahvaltı nasıl hazırlayacağım?
Ya hazırla. Ben halledemiyorum. Kahvaltı hazırla. Ben şu...
Kahvaltı hazır.
Tamam anne bir dakika havuçları yıkıyorum.
Tamam kızım, aferin. Şimdi ben şunları biraz tohumdan çıkarayım da ay yarım olmuş.
Konuşacaksın.
Şimdi ben bu tohumları ekeyim bari. Çok bir puf olmuş da.
Anne ne konuşuyorsun ya?
Ne konuşuyorum sence evladım?
Neyle ilgili konuşuyorsun?
Havuçlarla ilgili.
<laughs> Tamam havuçla konuşuyorsun yani. <laughs>
Kızım saçmalama. Neyse. Hemen şöyle yemek yapayım, güzel bir yemek. Ama zencefilli var sadece. Neyse ben gidip şey alayım.
Havuçlar da bitti. Ay yoruldum biraz.
Havuçlar bitti mi?
Evet anne. 2 saatte bittiler.
Yemek ye.
Ha, çok yoruldum.
Kızım sen biraz dinlen, ben de biraz kahvaltı hazırlayayım hatta. Sen biraz da zencefilli iç, halsiz kalmışsın.
Tamam.
Şurada zencefilli. Kızım beni niye takip ediyorsun?
Tamam anne.
Hemen belki ikide...
Aldım anne, ben şurada içeceğim.
Tamam kızım, ben 2 dakika bir yere gidip geliyorum. Sakın kapıya kimseye açma.
Şimdi kapıya biri gelmiş. Sen kıyafetini değiştir. Ben de açmışım.
Şöyle içeyim.
Dur ben daha yapmadım.
Oh be, içtim.
Ama ben erkeğim. Neyse böyle oluyor. Böyle olmuş. Böyle olmuş mu?
Evet.
Sen benim sesim farklıymış. Sen diyorsun ki annemin böyle sesi değil.
Tamam.
Tık tık girebilir miyim?
Benim annemin sesi böyle değil ki. Seni alamam. İyi tamam gel.
Aa, oh. Gel.
Çekinme, sesin çıkmıyor.
Ne?
Benden çekinme, sesin çıkmıyor.
Gel buraya.
Masaya yaklaş.
Gel buraya. Yakalayacağım seni ve evime götüreceğim. Sen de kaç.
Aa, sen kimsin?
Ben yabancıyım. Açmayacağım.
Hayır, git buradan git. Ben seni kovmuşum. Git, git. Gözüm görmesin seni pislik. Git, git kapıya git, git. Kapıyı kilitleyeyim şöyle. Bir daha da gelemesin. Oh be. Hay o neydi ya? Oy. Annem bana yabancı kimseyi açma demişti. Ve o geldi. Oy, keşke açmasaydı.
Ben tekrar gelmişim. Gel buraya.
Hayır, hayır. Gel buraya, gel buraya pislik pislik. Bak. Ya git ya da ben bunu sana sokarım, anladın mı? Ya bak git. Git yoksa sokarım.
Aa!
Git yoksa öldürürüm seni. Git. Git. Ya git. Git. Oh be. Bir daha da gelmemiş. Annesi gelmiş. <laughs> Anneme bunu olayı anlatmam lazım. Of oy.
Ben şimdi kapıyı çalmışım ama şimdi. Kızım kapıyı aç.
Açtım anne.
Ne oldu kızım, sen niye ağlıyorsun?
Anne çok kötü bir adam geldi. Sonra beni tehdit etmeye başladı. Eve girdi adam. Çok korktum.
Kızım sen niye yabancılara ilgilenmedin? Sen akıllı kız. Ama yine de akıllı kızsın.
Neyse anne hadi yatalım.
Evet Turay. <laughs>
Konuşacağın zaman buraya yaz.
Oh, hadi kızım birazdan yatalım. Sen pijamalarını giy.
Tamam. Şöyle saçımı.
Ben şöyle giydim pijamamı.
Ay. Ben yat. Ben basılmıyor, sen yat.
Sen şimdi akşam çok korkmuşsun. Anne anne diyorum.
Anne anne anne.
Ne oldu?
Korktum.
Kızım yarağında tabii korkarsın. Korkunç şeyler izleme diyorum sana. Kızım tabii ki de korkarsın. Korkunç şeyler izleme diyorum sana.
Aa, tamam anne. Uyumaya çalışayım.
Bu sefer daha kötüsünü yapmışsın. Canavarı görmüşsün ama gerçekten.
Yok ya, yapma ya. Anne!
Lan ne oldu kızım? Ne bağırıyorsun?
Saçıma bak ne olmuş.
Kızım abartma istersen.
Anne saçıma bak.
Kızım bir şey olmaz.
Ya, yattığım için olmuştur değil mi?
Evet.
Tamam.
Allah Allah. Kızım sen istiyorsan böyle yat. Neyse.
Anne anne. Ben bitki sulayacağım.
Kızım. Sabah köründe. Neyse zaten sabah olmuş ha. Ben de avuçları dikeyim.
Neyse. Giyineyim.
Hadi kızım yat yat.
Şimdi giyineyim. Ah. Nasıl giyiniyor? Sen de giyinsin mi? Giyindin mi? Ha tamam, sen giyinme giyinme. Çabuk ol, çok az vaktimiz kaldı.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.